Muhterem müminler, benim manevi şeyhim, üstadım vardı. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri. Rabbim şefaatine mazhar kılsın. Medine-i Münevvere'nin toprakları kucakladı onu. 84'te vefat buyurdular. Peygamber Efendimiz'e komşu oldular. Mahşerde birleşiriz, cennette komşu oluruz inşallah. Bir gün Üsküdar'da böyle çıkıyoruz yukarıya doğru. Sami Efendi Hazretleri'yle beraber çıkıyoruz. Mübarek şöyle duvara doğru yaklaştılar. Taşların arasından kalın yapraklı bir nebat. Böyle nebatın kulağından tuttular sanki. Geriye dönüp buyurdular ki bu ot şeker hastalığına devadır diye buyurdular. Bu ot şeker hastalığına devadır diye buyurdular. O zaman için içimizde şeker hastası olmadığı için biz de evet efendim dedik geçtik. Yoksa şimdi ihtiyarlar buna muhtaç oluyor, ihtiyacı oluyor. Hemen onun tutar benzerini de öğrenir güzelce, toplar, kaynatır, suyunu içerdik muhterem Müslümanlar. Ama o gün için evet dedik, evet efendim. Cenab-ı Hak her nebata bir ayrı haslet vermiş. Bu da demek şeker hastalarının devası.